Evet arkadaşlarım. Merhaba arkadaşlarım. Nasılsınız görüşmeyeli? İyi misiniz arkadaşlar? Ne var ne yok? Sevgili arkadaşlarım. Bugün Emine Şimon'un kenarları hiç düzgün değil. Bugün baklava yapıyorum arkadaşlar. Gene bugün hava yağışlı. Size tam olarak yapılışını göstermek istedim böyle. Böyle. Şimdi kurudu. Sen tutar mısın Emineciğim?
Böyle tutayım.
Böyle yapıyorum arkadaşlar. Bu ekmeğim şimdi kurudu. Bu gazete baklavası. Böyle yapıyorum. Biraz da buradan böyle kıvırıyorum. Sonra cevizimiz var arkadaşlar.
Görünüyor değil mi?
Cevizimizi Emine eşim güzel hazırlamış. Böyle. Böyle döküyorum arkadaşlar. Tam olarak tarifimi göstermek istedim sizlere. Böyle rulo şekline getiriyorum arkadaşlar. Ondan sonra böyle böyle kesiyorum arkadaşlar. Küçük küçük kesiyorum. Sonra tepsime dizeceğim bunları. Tepsime dizeceğim arkadaşlar böyle. Yaptıklarımı da göstereyim size. İşte bir tepsi yaptım güzel. Yağsı dökülecek. Güzelce kızartılacak.
Kuruyacak.
Kuruyacak. Evet böyle arkadaşlar. Yapımı da böyle arkadaşlar. Eminişim sen nasılsın? Ne yapıyorsun?
İyiyim bir tanem. Ellerine sağlık.
Mutlu musun?
Çok güzel oldu.
Güle güle yiyelim hayatım. İyi oldu.
İnşallah hep birlikte.
Evet bugün biraz böyle oldu. Paylaşmak istedim.
Ne güzel tarif ettin.
Evet.
Gazete baklavasının yapılışını.
Evet sonra şekeri kestirilecek kızarttıktan sonra. Çok lezzetli bir şey oluyor. Çok da güzel oldu arkadaşlar.
Evet.
İyi oldu. İkinci tepsime geçmiş oluyorum. Geçtim. Şimdi Eminişim çay hazırlamış. Onu içeriz inşallah. Ondan sonra yine devam ederiz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
<laughs>